Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli dostlar, pandemi dönemi sebebiyle malumunuz cuma vaazlarımıza canlı olarak yüz yüze ara vermek durumunda kalmış idik. Biraz bekledik ama süreç, zaman öyle gösterdi ki bu böyle uzayıp gidecek. Nereye kadar uzayacağını biz de bilmiyoruz. Rabbim inşallah en kısa zamanda bütün insanları, bütün insanlığı bu sıkıntıdan, bu beladan halas eylesin inşallah. Bu dua ve temenni içerisindeyiz. Tabi Allah Azze ve Celle Hazretleri bizleri her ne kadar bu imtihan ile imtihan etse bile bizler de bunun gereği buna karşı bir tavır almak, buna karşı bir reaksiyon geliştirmek durumundayız. Bu münasebetle değerli dostlar, hani hekimlerimiz ve devletimiz diyor ki virüse karşı savunmada maske, mesafe ve temizliği, bu üç kuralı, altın kuralı söylüyorlar. Doktorlarımız, hekimlerimiz, devlet büyüklerimiz. Bizler de din adamları olarak, her kademedeki din görevlilerimiz olarak buna dair bir şeyi söylemek ve dostlarımızı, insanlığı, inananları bu anlamda hem ikaz etmek, hem çareler, hem alternatifler üretmek durumundayız. Devletimizin ve hekimlerimizin bize söylediği bu üç maddi korunmanın yanı sıra, maske, mesafe ve temizlik kuralının yanı sıra biz de din adamları olarak Allah Resulü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin reçetesinden, tavsiyelerinden insanlığa dair bir şeyler söylemek durumundayız. Yani onları nakletmek durumundayız. Onun için bizler de bugünkü sohbetimde ben manevi tedbirler, manevi korunma tedbirleri neler olabilir? Buna dair Efendimizin naklettiğini, Efendimizin arz ettiğini sizlere nakletmeye gayret edeceğiz inşallah Teala.
Manevi korunma, manen hazırlanma, maddi tedbirlerin yanı sıra olan şeyler. Bugünkü dersimizde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sahih hadislerinde, yani bizim hadis kitaplarında kütübü sitte diye tabir ettiğimiz o altı esas fıkıh, altı esas hadis kitabından sağlam rivayetleri naklederek e, insanlığa karşı yalan, uydurma, hurafe, batıl şeyleri söylemeden ama doğruyu da gizlemeden bu sohbetimizi yapmış olacağız. Cenab-ı Hak ayet-i kerimede buyuruyor ki kıymetli dostlar, ve men ya'şu an zikrir rahman, her kim Rahman'ı anmaktan gafil olursa, geri durursa, tembelleşirse, bunu yapmaktan, bunu yapmazsa ya da bu konuda ihmal davranırsa, nukayyid lehu şeytanen, biz onu şeytana dost yaparız. Biz şeytanı ona arkadaş yaparız ve huve lehu karin, onun hiç ayrılmadığı, onu hiç terk etmeyen bir dost yaparız. Yani dolayısıyla eğer kul Allah'ı anmaktan geri durursa, her işinde Allah'ı sığınmayı unutursa, bu sefer boşta kalmayacak, onun yerini şeytan aleyhillâne dolduracaktır. Hem şeytandan uzak olmak, Allah Azze ve Celle'ye yakın olmak, hem de hem bu virüsten hem de benzer bütün şerlerden, hastalıklardan değerli müminler korunabilmek için İnşallah Efendimizin yazdığı bu manevi reçeteyi ben de sizlere arz ediyorum. Efendimiz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Havle binti Hakim Es-Sülemiye radıyallahu anh Efendimiz şöyle naklediyor Peygamberimizden. Hadisin metinlerini de okumak istiyorum müsaadenizle. Men nezele menzilen thümme kal. Her kim evine geldiği zaman şöyle derse. Ne derse? Eûzü bi kelimatillahi tammati min şerri ma halak. Yani bu cümleyi söylerse. Bir daha tekrar ediyorum. Eûzü bi kelimatillahi tammati min şerri ma halak derse lem yedurruhu şey'ün, ona hiçbir şey zarar veremez. Şimdi buradaki hiçbir şey olan umumi manası burada lem yedurru denen nefiden sonra şey'ün nekre geldiği için bu umum ifade eder. Yani ne demek olur? Hiçbir şey ona zarar veremez. Hatta yertahile min menzili, ta ki evinden ayrılıncaya kadar.
Demek ki nebevi bir tavır, nebevi bir ahlak ne yapıyor? Eve girerken bu duayı okuyor. Bu hadis-i şerif İmam Müslim'in kitabında e, zikir bahsinde on altı bab numaralı hadis numarası iki bin yedi yüz sekiz. Özellikle referansları bilerek tekrar ediyorum. Çünkü hani bu tür şeyler genelde işte hurafelerin e, veyahut da mevzu hadislerin konusudur. İşte böyle olur mu? Bu kadar çok ecir, bu kadar çok işte e, azaptan bahsediliyorsa o zaman hani bu mevzudur, uydurmadır mantığı var ama ben bunun böyle olmadığını sizlere beyan etmek için hadislerin kaynağını veriyorum. Demek ki eûzü bi kelimatillahi, Allah'ın kelimesiyle sığınırım. Öyle kelimesi ki ettâmmâti, Allah'ın tam olan, eksiksiz, noksan olmayan kelimesiyle min şerri mâ halak, yarattığının şerrinden Allah'a sığınırım diye kul bunu söyleyerek evine girdiği zaman da işte o zaman evinden çıkıncaya kadar hiçbir şey ne yapamaz? Ona zarar veremez. Dolayısıyla değerli dostlar, kıymetli müminler, evimize girerken ne yapacağız? Bunu mutlaka okuyacağız. Peki e hocam her zaman da evde yaşamıyoruz. Yani her dakika evde değiliz. İcap ettiğinde dışarıya da çıkıyoruz. İşte işimize gidiyoruz veyahut da dışarıdaki işlerimizi görüyoruz dediğimiz zaman da yine hadis kitaplarına baktığımız zaman da okuyacağım hadis Tirmizi'nin davet bahsinde ve bab numarası otuz dört, hadis numarası üç bin yedi yüz elli dört numaralı hadis-i şerife kulak veriyoruz. Allah Resulü Efendimiz mümin evinden çıkarken hangi hal üzere olmalı, nasıl çıkmalı ve ne demeli, bunu da bizlere açıkça beyan ediyorlar. Onu okuyacak olursak Efendimiz buyuruyor ki bu hadis-i şerifi Enes bin Malik rivayet ediyor. İzâ harace min beytihi, her kim ki evinden çıktığı zamanda derse, menkale yani izâ harace min beytihi, her kim evinden çıktığı zamanda derse, ne derse? Bismillahi tevekkeltu alallah la havle ve la kuvvete illa billah derse, bu şekilde diyerek evinden çıkarsa. Anlamı neydi? Bismillahi, Allah'ın ismiyle. Ki tevekkeltu alallah, ben Allah'a güvendim, tevekkül ettim. O Allah ki la havle ve la kuvvete illa billah.
İbadete ve günahtan sakınmaya hiçbir gücün kuvvetin olmadığı, ancak Allah'ın yardımıyla, muvaffakiyetiyle haramdan kaçmaya ya da itaate, ibadete güç bulduğumuz Allah'a güvendim ve onun ismiyle başladım mealindeki bu dua ile her kim evinden çıkarsa yukalu lehu, o kimseye denir. Ne denirmiş o kimseye? Küfite, vukite ve tenahha anhu şeytan. Denilir ki küfite, yani Allah Azze ve Celle sana kafi geldi. Yani sana kafi gelindi. Yani Allah senin her işlerine karşı kefil oldu. Ve vukite, ve sen korundun. Yani Allah seni her türlü sıkıntıdan, hastalıktan, musibetten korudu. Ve tenahha anhu şeytan, ve şeytan o kimseden uzaklaşır ve uzaklaştırılır. E böyle bir yola çıktığımız zaman da şeytan bizden uzaklaştırılıyor. Efendim ihtiyaçlarımıza karşı Cenab-ı Hak bize kafi görüyor. Bize gelecek şerlerden, zararlardan da Allah bizi koruyor. İşte bu hadis-i şerifte beyan edilen dua ile birlikte değerli dostlar ne yapmış oluyoruz? Evimizden çıktığımız zaman da emin bir şekilde tekrar evimize dönene kadar bu haleti ruhiye ve bu korunmayla birlikte efendim dönüşümüzü temin etmiş oluyoruz. İnsan içerisindeki o e, Cenab-ı Hakk'a güvenme, Cenab-ı Hakk'a dayanma, Cenab-ı Hakk'a tevekkül hissi insanın maneviyatını bir daha güçlendirecektir. Şimdi size iki tane söyledim, üçüncüsüne geçiyorum. Yine bu hadis-i şerif Tirmizi'de Fezailül Kur'an, Kur'an'ın faziletleri bahsinde ve yirmi iki bab numaralı, iki bin dokuz yüz yirmi iki numaralı hadis-i şerifi sizlere okuyorum. Efendimiz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Makil İbni Yesar e, bu hadisi Efendimiz'den rivayet ediyor. O da e, buyuruyorlar ki, e, Efendimiz buyuruyor ki men kâle hîne yusbihu selâse merratin, her kim ki sabah olduğunda üç kere şöyle derse, ne derse? Eûzü billahi semi'il alim mineşşeytanirracim. Korunmuş olan Eûzü billahi semi'il alim mineşşeytanirracim, şeytanın şerrinden ziyade işiten ve çokça bilen Allah'a sığınırım. İşte bunu dedikten sonra ve kara'a selâse âyâtin min âhiri suretil Haşr, Haşr suresinin son üç ayetini okursa, Yani şöyle izah edelim. Euzu billahi semi'il alim mineşşeytanirracim. Euzu billahi semi'il alim mineşşeytanirracim. Euzu billahi semi'il alim mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dedikten sonra huvallahu'llezî la ilahe illahu alimul gaybi ve şehâdeh ve'rrahmanirrahim. Bu son üç ayeti okursa, buraya çok dikkat buyurun. Ve Efendimiz Peygamberimiz buyuruyor ki Vekkelallahu bihi seb'ine elfe melekin. Allah onun için yetmiş bin melek görevlendirir. yetmiş bin melek. yetmiş değil, yedi bin değil, yetmiş bin melek görevlendirir de yusallûne aleyhi, o melekler o mümine salat eder. Buradaki eğer salat melekten mümine yapılırsa iki manası vardır. Melek o müminin günahların bağışlanması için istiğfar eder, onun adına tövbe eder, bir de ona dua eder. Dolayısıyla yetmiş bin melek sabah okuduğu vakitte akşama kadar o mümin kul için tevbe eder, günahların bağışlanması için ve dua eder. Sonra ayet, hadis devam ediyor. Hatta yumsiye. Ta ki akşamına kadar bu melekler bu göreve devam eder. Sonra ve in mate fi zalikel yevm mate şehiden. Okulda bu şekilde o gün içerisinde, yani bu Haşr suresinin son üç ayetini Euzu billahi semil mineşşeytanirracim üç kere tekrarladıktan sonra, dördüncüsüne besmele ile okuduktan sonra sabah okuduğu zaman akşama kadar ölecek olsa şehit olarak ölür. Yani şehit ecri verilerek ölür. Yani şehit e, hakiki şehit ol, olmaz ama hükmü şehit olur. Yani Allah-u Teala ona hakiki şehidin ecrini verir. Ama hakiki şehidin vasıflarını almış olmaz belki ama onun ecrini vermiş olur ona. Sonra وَمَنْ قَالَهَا حِينَ يُمْسِي ve ne zaman da e, akşamleyin bunu okusa, bu denilenleri aynı şekilde yapsa kâne bitilkel menzile, aynı şekilde sabahki yaptığı gibi olur. Yani bu ecre aynı şekilde nail olur. Akşam okuduğunda sabaha kadar bu melekler tarafından kendisine dua ve istiğfar edilir. Ee, ve eğer gece ölecek olsa o kul şehit sevabıyla ölmüş olur değerli müminler.
Şimdi bunlar dediğim gibi hep sahih hadis kitaplarında var olan efendim korunma, manevi korunma tedbirleri. Sadece bunun adına efendim Covid on dokuz demedi tabii ki. Efendim bunun adına korona demedi Efendimiz tabii ki ama bütün sıkıntı, hastalık, meşakkat, mihnet ne varsa onları içine alır, itikad ederek, inanarak, imanen ve ihtisaben inanarak ve bu korunmanın ecrini, mükafatını umarak eğer bunu yaparsa. Şimdi Osman bin Affan radıyallahu anh Efendimizin naklettiği bir hadis-i şerifi okuyorum. Osman bin Affan biliyorsunuz Hazreti Osman, e, Hulefai Raşidi'nin üçüncüsü, Efendimiz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in de damadı. O şimdi bu hadis-i şerif Peygamberimizden naklediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de buyuruyorlar. Ne buyuruyorlar? Men kâle, her kim derse, yine bir dua Efendimiz'e öğretecekler. Derse ne derse? Bismillahillezî lâ yadurru ma'asmihi şey'ün fil ardı ve lâ fis-semâ ve huve semi'ul alim. Her kim bunu derse, Bismillahillezî lâ yadurru ma'asmihi şey'ün fil ardı ve lâ fis-semâ ve huve semi'ul alim. Her kim de bunu derse ne olur? Ne kadar derse? Selâse merratin, üç kere bunu derse, selâse merratin, üç defa, her seferinde üç defa bunu derse, lem yusibhu fec'ete belâ, ona hiçbir bela, hatta ansızın hiçbir bela isabet etmez, hatta yusbiha, ta ki sabah oluncaya kadar. Her kim bunu akşam namazından sonra okursa, sonra üç defa okursa ona hiçbir bela, hastalık, musibet isabet etmez ta ki sabah vaktine çıkıncaya kadar. Ve men kâleh ve men kâleha, her kim bunu akşam e, hine yusbih, sabahleyin okursa, selâse merrat, yine üç kere okursa, lem yusibu fecehte belain hatta yumsiye. Ta ki akşam oluncaya kadar ona bela musibet ise bela musibet isabet etmez. Bakınız bu e, hadis-i şerifler, sahih hadisler, bunlarla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kulun her haliyle Allah'a yakın olması gerektiğini, dua hali üzere olması gerektiği, itaat, ibadet hali üzere olması. Eddua muhul ibade. Dua ibadetin özüdür, iliğidir. Dolayısıyla değerli müminler, bizler de bu hal ile, bu ağız ile, yani bu gönül ile, bu kalp ile Cenab-ı Hakk'a yakın olacağız.
Demek ki sabahleyin bunu efendim e, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahillezî la Bismillahillezî la yedurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis-semâ ve huves-semî'ul alim diye ne yapacak? Kul mümin bunu okuyacak. Evet, geçiyoruz diğer e, hadis-i şerif, hadis-i şerifimize. Bu da Efendimiz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifi rivayet eden Ebu Derda radıyallahu anh Efendimiz. Ebu Derda radıyallahu anh Efendimiz buyuruyor ki men kâle asbaha men kâle izâ asbaha ve izâ emsa, her ne zaman ki bir kul sabah olduğunda veya akşam olduğunda şöyle derse, ne derse? Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim derse, bu Tevbe suresinin son ayeti. Tevbe suresinin başı fekul hasbiyallah, ama oradaki fekul de diye Peygamber Efendimiz'e demesini emrettiği için duanın lafzında, metninde burası yok. Ama Tevbe suresinin son ayeti Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim derse ne kadar? Seb'a merratin. Bakın bu kerreleri söyleme tekrarları Allah Resulü Efendimiz hadis-i şerifte bizlere söylüyor. Yoksa hani cinci hocaların şundan şu kadar okuyacaksın, bundan bu kadar okuyacaksın demesi gibi değil. Bunu bizzat Allah Resulü Efendimiz. Bu hadis-i şerifte Ebu Davud'da edep bahsinde geçiyor. Ee, bab numarası yüz on, hadis numarası beş bin seksen bir. Ee, derse yine bu Bismillah, hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve rabbul arşil azim derse yedi kere kefahullahu ma ehemmehu. Allah-u Teala Hazretleri onun her türlü derdine karşı ne yapar? Bu kelimelerle ona yeter ve onu ne yapar? Bu sıkıntılardan, dertlerinden korur, himaye eder. Allah yeter şu demek. Allah Azze ve Celle muhtaç olduğun işte sana yeter. Muhtaç akledip muhtaç olamadığın işlerde de sana yeter. Çünkü Allah evveli ve ahiri, geçmişi ve geleceği ve hali bilendir. Dolayısıyla kul ben sana teslim oldum, ben sana güvendim derse iş başka olur. Hasbiyallah, Allah yeter ki la ilahe illahu, kendisinden başka hiçbir ilah olmayan Allah bana yeter. Aleyhi tevekkeltü, ben ona güvendim, ona dayandım. Çünkü ve huve rabbul arşil azim, o büyük olan arşın sahibidir.
Arşın Rabbidir. Dolayısıyla bu haleti ruhiye ile kul da ne yapacak değerli müminler? Aynı şekilde Allah'a güvenecek, tevekkül edecek, halini hiç bozmayacak. Ama sohbetimizin başında da söylediğimiz gibi asla ve asla bunlar bizim maddi tedbir almamızın önünde değil. Maddi tedbir dediğimiz maskemizi, mesafemizi ve temizliğe dikkat ettikten sonra manevi tedbirler o zaman daha çok işe yarayacaktır. Madde planında tedbirleri geri bıraksaydı Allah Resulü Efendimiz Medine'de dua eder, ne Bedre savaşa giderdi, ne Medine'nin dışında Uhud'a savaşa giderdi, ne de diğer efendim sensin seriyelere, gazalara giderdi. Gitmezdi. Duaya yönelirdi. Ama öyle değil. E, ve izâ azemte, bir işi yapmaya karar verdiğin zaman da, azmettiğin, karar verdiğin zaman da fetevekkel alallah, işte Allah'a dayan, güven, Allah'a tevekkül o zaman yap. Yoksa maddi tedbirleri almadan efendim e, sadece dua ile bu işleri yapmak İslam'ın özüne, Efendimizin ahlakına zaten uygun değil değerli dostlar. Peki e, son e, efendim reçeteyi diyelim, manevi reçeteyi, manevi korunma reçetesinde e, sunmak suretiyle e, sohbetimizin bugünkü olan kısmını böylelikle tamamlamış olalım inşallah. Bu hadis-i şerif Muaz İbni Abdullah İbni Hubeyb radıyallahu anh, o da babasından bu hadisi işitmiş. O naklediyor. Bir gece diyor, yağmurlu karanlık bir gecede bize namaz kıldırması için Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi arıyor idik. Onu aramak için dışarı çıkmıştık. Kısa bir süre sonra onu bulduk. Ee, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sordu, namaz kıldınız mı diye. Biz de söze devam edecek edeceği düşüncesiyle bir şey demedik. Ee, bunun üzerine Efendimiz buyurdu ki okuyun, oku. Biz ya Resulallah ne okuyalım der gibi sessiz kaldık. Tekrar Efendimiz oku dedi. E, ikincide de sessiz kaldık. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne zaman? Hine tümsi ve hine tusbih. Sabah olduğunda da bunu okuyun, akşam olduğunda da bunu okuyun. Selâse merratin, yine üç kere okuyun. Yani üç defa kul huvallahu ahad, üç defa kul, kul e'udhu bi rabbil felak, üç defa kul e'udhu bi rabbin nas. Bunu okuyun.
Tekfik. Evet, bir internet kesintiye uğradı ister istemez. Biz de bitiriyoruz zaten değerli dostlar. Şimdi e, bu hadis-i şerif de en son e, üç defa kul huvallahu ahad, üç defa kul a'udhu birabbil felak, üç defa kul a'udhu birabbin nas e, hadisi şerifi, bunu okuması tavsiye eden hadis-i şerif de Ebu Davud'da geçiyor. Edep bahsi yüz on bab numaralı hadiste geçiyor ve hadis numarası beş bin seksen iki değerli dostlar. Şimdi sohbetimizi şöyle toparlayıp sözlerimizi burada bitirmiş olalım. Kıymetli dostlar, değerli müminler. Efendimiz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her Müslüman evinden çıkarken Bismillahi tevekkeltu alallah la havle ve la kuvvete illa billah deyip çıkmalı. Neticelerini bahsettik. Evine girerken Eûzü bikematillahi tammati min şerri ma halak. İşte bunu söyleyerek evine girmeli. Evinde de korunur, dışarı çıktığında korunur. Sabah olduğunda camilerde hocalarımızın her sabah namazının peşine okuduğu Haşr suresinin son üç ayetini e, ama başında şunu söylemek kaydıyla Euzu billahi semiyil alim mineşşeytanirracim üç defa, dördüncü de Bismillahirrahmanirrahim diyerek Haşr suresinin son üç ayetini okumalı ki Allah onun için yetmiş bin melek görevlendirir ve o melek onun için sabah okuduysa akşama kadar, akşam okuduysa sabaha kadar günahlarının bağışlanması, korunması, himaye edilmesi için ona dua eder, günahların bağışlanması için dua eder. Ve onun akabinde yine üç defa Bismillahi hayrul esmai Bismillahillezî la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis-semâ ve huves semiyul alim. Bunu da yine bunlar e, efendim sahih hadiste geçen dualar. Bunu da ne yapar? Üç defa tekrar eder. Sonra Tevbe suresinin son ayetini Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim diye ne yapar? E, yedi defa okur. Bu hadisi şerh eden şarihler, hadis şarihleri şunu tavsiye ediyor. Bu Tevbe suresinin son ayetini yedi defa kendi için, yedi defa kendi ailesi için, yedi defa da müminlere niyetle okumasında büyük faydeler vardır diye kendi hüsnü zanlarını koyuyor. Ama ilk yedide Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu okumasını tavsiye ediyor. Şimdi <clears throat> onun akabinde Yine ne dedik? Her gün sabah namazından sonra üç defa kul huvallahu ahad, üç defa kul a'udhu bi rabbil felak, üç defa kul a'udhu bi rabbin nas surelerini okur. Dolayısıyla değerli müminler, işte bunları okuması sayesinde Cenab-ı Hak onu korur, himaye eder, her türlü sıkıntısına kafi gelir. Dolayısıyla çağımızın belası, çağımızın hastalığı virüse karşı da Allah onu efendim korur. Ona yapacağı, doğru yapması gereken işi ilham eder. Toplulukla mesafesini ayarlar, bulunması gerektiği yerde bulunur, bulunması gerektiği kadar bulunur ve böylelikle ayetlerle, dualarla efendim Cenab-ı Hak onu korur ve ona ne yapması gerektiğini telkin ederek kalbine efendim ilka etmek suretiyle onu böylece korumuş olur. Allah türlü türlü korur. Allah'ın hep sohbetlerimizde diyorduk. Görünür orduları vardır, görünmez orduları vardır. İşte Allah'ın eğer düşman olarak bu insanlığa verdiyse virüs, koronavirüs, Muhammed Ömer müsaade et. Koronavirüs dolayısıyla kişinin e, Allah'ın görünmez orduları. Yine aynı şekilde Allah'ın görünmez yardımları da olacaktır. İşte yeter ki biz Allah'a himayet, Allah'a sığınmayı, onun himayesine girmeyi becerelim inşallah. Değerli dostlar, başımızda, baş tarafta sohbetimizin başında söylediğim e, ayet-i kerimeyi söyleyerek sözlerimi toparlayalım. E, ne buyuruyordu Cenab-ı Hak? Ve men ya'şu an zikrir rahman, her kim Allah'ın, Rahman'ın zikrinden gafil olur.